Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sizleri çok seviyorum. Ve bugün sizlerle birlikte oyun parkında hem eğleneceğiz hem de mango toplayacağız arkadaşlar. Ben tabii e, yayın dışı bir, yani video dışı birazcık topladım. Olsun. Gerisini beraber toplayacağız arkadaşlar. İşte şimdi zaman kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada karakterim ee, Evet bu arkadaşlar. Bu arada karakterim, karakterim nasıl? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Neyse. Şimdi Waterfun'un ne kadar saniyesi kalmış ona bakalım. Tabii açıl, açılmamış daha. Bin saniyesi var. Neyse. O sırada da biz böyle gezelim arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk başta nereye gitsek acaba? Hmm, bir top havuzuna bakalım mı arkadaşlar? Hmm, top havuzunun içinde olacağını sanmıyorum. Bence yoktur. Neyse. Kaydırakların içinde bazen olabiliyor. Hatta ben çoğunu kaydırakların içinden toplamıştım arkadaşlar. Neyse, şu obiye bakalım mı? Belki orada da mango toplayabiliriz. Hadi arkadaşlar, oraya da gidelim. Evet, bu biraz zaman alacak. Yürümem çünkü çok kısa. Oo, daha çok var oraya. Olsun. Bir şey olmaz. Bu ne kadarmış? Oo, benim o kadar Robux'um yok. Olsun. Biz yürüyerek de gidebiliriz. Oo, olamaz. Öbür ucundan mı gidecektik? Olsun, kaydıraktan çıkarız arkadaşlar. Kurallar çiğnenmek için vardır sonuçta. Oyun bile olsa. Evet, bu top havuzuna da bakalım. Şöyle. E, bunda da bir şey yok. Evet, kaydırağa çıkalım şimdi. Çıkamadık. Ay, yere düştüm. Kalktım. Şimdi arkadaşlar şöyle geçelim. Hoppa, bunlar çok eğlenceliymiş. Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Aa, burası kayıyor arkadaşlar. Bakın. Woohoo. Neyse arkadaşlar. Evet, şöyle aralarından geçelim ve gidelim. Evet. İlk başta bunlardan böyle atlıyoruz arkadaşlar. Tabii benim bir boyum biraz uzun olduğu için çok iyi atlayamadım. Neyse. Geçelim. Oo, şurada bir şey var. Şu çok havalıymış. Ee, şöyle gidelim. Evet, burada şu ana kadar mango göremedim.
Hmm, bakalım şöyle. Hoppala. Böyle geçelim. Bundan da ay geçemedim, geçtim. Evet, bundan da geçtim. Şimdi yine bunların arasından geçiyoruz. Burası sanırım alt kat, üst kat da var. Aynen, biz şu anda alt katındayız. Woohoo! Neyse, çok saçmaladım ya. Evet, şöyle yirmi tane var toplamda ama ben şu ana kadar on beş tane topladım arkadaşlar. Ee, evet, mango bulamadık maalesef. Olsun. Bu obiye bakalım bakalım. Şöyle obiye gidelim. Yuhu! Çift zıplama ne arkadaşlar? Aa, bu da satın almalıymış. Olsun, biz böyle böyle geçeriz hatta. Hatta yüzelim ya. <laughs> Aa, bu çok zormuş. Ay, geçemiyorum. Ya niye geçemiyorum ben? Şok diyor. Hayır, istemiyorum şok. Da atlayacağım. Vuhu. Evet, atlamıyor. İleriye bakayım. Arkadaşlar ben oraya gitmek istiyorum ama. Ama zaten sadece kaydırak var ki hiçbir şey yok. Ya da gitmesek daha iyi. Yani. Neyse, devam edelim biz. Bakalım şunun kaç saniyesi kalmış. Aha! Yes be! Bir tane daha mango bulduk. Böyle gizli yerlere saklıyorlar mesela. Aa, uçuyorum. Neyse. Burada ne yazıyor? Ee, dokuz yüz dokuz yüz doksan saniye. Daha çok var ya. Biz o sırada böyle gezinelim işte. Ne yapacağız ki başka? Oynayalım hatta böyle şeylerle. Baksanıza millet nasıl da düşüyor. Biz de düşelim. Aa, seksek seksek. Hadi seksek oynayalım. Çok eğlenceli. Woohoo, bitirdim. Çok eğlenceliydi. Neyse. Şuna bakalım. Şuradan çıkacağım. Şu kız niye beni takip ediyor? Ay, niye oturdum ben ya? Neyse. Bu ne? Ben burası bir şey değilmiş.
Şuradan da çıkalım. Evet. Aa, burada puflar var. Oturalım biraz. Aa, çok güzel bir manzara. Aha, bir de bir tane bacon düşmüş. Oraya mı gitsek? Hatta oraya e, gidemeyiz. Zaten burada yapacak bir şey kalmadı. Sadece bir tane kaydırak var. Oo, kaydırak. Kaydırak diğer. Aa, mango. Evet, on yedi tane oldu. Yaşasın. Evet, hadi buradan da çıkalım. Çıkamıyorum. Burada da puflar var. Evet, başka bir şey yok puftan. Neyse. Aha, hadi kayalım. Uyuhu. Ay. Kafam yarıldı. Hastaneye götürün. Şaka şaka. Bana hiçbir şey olmaz. Yarım saat sonra ben. O kafam yarıldı. <laughs> Evet, başka nereye gidebiliriz ki? Başka nerede mangon olabilir? Bu ne? Ha, bu top havuzu. Top havuzları çok kalitesizmiş. Neyse. Of. Arkadaşlar bu mangonlar nerede acaba? Ay. Ben şimdi niye kaydım? Neyse. Bakalım Waterfall'ın açılmasına ne kadar kalmış arkadaşlar. Durun ya, oyunun sesini biraz açayım. Vuhu, oyunun sesi çok tatlıymış. Neyse arkadaşlar. Evet, sekiz yüz saniye kalmış. Daha var. O zamana kadar ne yapabiliriz ki? Başka oyuna mı geçsek? Ama tam on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. üç tane daha mangon kaldı. Onları da toplayınca zaten bitiyor. Waterfall'a hiç girmeyelim hatta. Buralarda arayalım arkadaşlar. Ne? Play next game. Buralarda da mı var? Bence yoktur ya. Aa, nerede bu mangonlar? Bulamıyorum ki. Çok zormuş. Aslında bu oyuna ilk başladığımda, yani ilk keşfettiğimde, ilk girdiğimde hemen gözümün önündeydi. Ama şimdi göremiyorum. Acaba nerede? Aa, şurada bir futbol topu var. Önce bunu deneyelim. Uhu, e, oradan giriliyormuş. Yanlış yerden girdim. Girelim mi? Girilmiyor ki buna. Ha, giriliyormuş. Yuhu! Oha, çok yükseğe zıplatıyor. Oha! Aa, düşüyorum. Düştüm. Yuhu! Ağaçlarda olabilir mi?
Yuhu. Aa, buraya hiç gelmedim. Buraya da bakalım. Bu bir kaydırak. Evet, bu bir kaydırak. İlk başta... Ne, bu da ne? Neler oluyor ya? Ha, camım açık o yüzden. Neyse. Bu tünel çok garipmiş. Arkadaşlar ben bir yayını durdurayım. Buradan geçince hemen yayını açarım. Evet arkadaşlar, yine ben sizin için zar zor buralara geldim arkadaşlar. Şurada bir tane mango var. Düşmemem gerek, düşmemem gerek, düşmemem gerek. Tamam tamam, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hadi bakalım. Ay, alamadım. Yay. Üf. Hadi bu kaydıraktan kayalım. Ay, çok sert bir iniş oldu bu. Yuhu, dikkat et. Oo, bir tane mangom kaldı. İnşallah onu da buluruz da ben niye buz pateni yapan penguen gibi kayıyorum? Tamamdır. Hoppala. Ay, giremedim ya. Şurada ne var? Hiçbir şey. Kız oraya girdiğini gördüm de. Neyse arkadaşlar, biz... Çocuk hile yapmış. İçinden girmek yerine dışından giriyor. Aha, Mango Jungle. Sonic kaydırağı ruletini mi aldım? Bu, bunun adı Sonic kaydırağı mı? Çok havalı bir isimmiş ama. Neyse. Arkadaşlar bu arada karakterim gerçekten tatlı mı ya? Ben çok beğendim. Neyse. Gidelim böyle. Burada mango yok. Ama dolandırıldık ya. Son bir tane kaldı. Bir dakika. Benim acilen Waterfun'a gitmem gerek. Orası açıldı galiba. Waterfun neredeydi? Şuradaydı. Hayır, burada değil. Aha, burada jetler var. Bu jetlere sonra da binebiliriz. Arkadaşlar ben bir yayını durdurayım. Oraya gidip hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi onun hemen karşısındayım. Evet, daha var arkadaşlar açılmasına. O zaman biz jet ski'lere gidelim. Yani jet ski değildi işte.
Ee, surf müydü? Neydi o? Neydi o ya? Böyle hani bil-, bilmiyorum. Jet'ti galiba. Neyse onların yanına gidince ben açarım diyecektim. <laughs> Tamam geldik zaten. Kim chat'e ne yazıyor? Neyse. Evet arkadaşlar. Oha! Mango! Mango! Arkadaşlar mangoları bitirdik. Bunlar ne? Aa, bu unicorn çok tatlıymış. Hadi gel benimle unicorn. Bu da ne? Ee, ay bu çok tatlı. Neredesin? Aa, bu da. Ay bu çok tatlı. Benim en iyi arkadaşım artık bu. Durun. Tamam ben böyle gezineceğim artık bununla elimde. Ya dur ya şöyle petim olsun. Ay bu çok tatlı. Mangonları komple bitirdik arkadaşlar bu videoda ya. Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videomuzda hangi oyun oynayalım? Dur şöyle dans ederek kapatayım da. Evet arkadaşlar bu videoda çok güzel bir video oldu. İnşallah videomu beğenmiş, beğenmişsinizdir. E, öyle işte. Bu arada petim nasıl arkadaşlar? Yorumlar mısınız? Bence çok tatlı bir pet. Evet arkadaşlar daha fazla bu tarz video için beğenmeyi, like atmayı, yani işte beğenmekle like atmak aynı şey de like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.